Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili oğlaklar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Evet, sizler için Haziran ayını genel olarak değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hemen başlayalım istiyorum. Evet, Haziran ayı sizler için harika bir ay olacak olarak gözüküyor. Bunun en büyük sebebi aslında ikili ilişkilerdeki başarılar, yeni değişimler ve tabii ki de uzun dönemdir uğraştığınız çalışma hayatınızla ilgili olabilir, eğitim hayatınızla ilgili olabilir bir uğraşın sonucunu almak, yani zafer kazanmakla ilgili. Evet, şimdi ilk on günlük döneme baktığımızda aslında yani bir ile on arası Haziran sürecine sizler için baktığımızda burada değişim havası görüyoruz. Yani e, yaşadığınız ortamı değiştirmek, e, çalışma hayatınızda sizin lehinize olan bazı değişimler söz konusu olabilir. Ama belirgin olarak gözüken en önemli şey aslında sizin yenileşmeniz, sizin büyümeniz için ortamın, e, çalışma hayatınızda olabilir. E, insanların e, değişebileceği, daha doğrusu sizinle çok daha iyi bağlar kurabilecek çalışma arkadaşlarının oluşabileceği bir ortam örneğin. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama ayrıyeten e, bazı sevgili oğlaklar için de şöyle bir durum söz konusu. Yaşadığınız ortamı değiştirmek. E, sizin kendinizi çok daha iyi hissedebileceğiniz bir ortama geçiş yapma şeklinde. Yani aslında ilk on günlük dönem e, oğlak arkadaşlarım için kendi menfaatlerine, e, kendi iyiliklerine oluşabilecek yeni değişimleri, bir nevi ilahi değişimleri gösteriyor. Şartlar e, artık sizin çok daha iyi hareket etmeniz, e, çok daha iyi bir yaşam sürdürebilmeniz için oluşmaya başlayacak olarak gözüküyor. Evet, tabii ki bazı oğlak arkadaşlarım bunu eğitim hayatlarında yaşayacaklar. Ee, yeni eğitim fırsatları söz konusu olabilir. E, fakat e, artık bazı şeylerin e, hayatınızda özellikle e, konforunuzla ilgili olarak ilgili olan bazı şeylerin gelişme evresinde olduğunu söyleyebiliriz Haziran başlangıç itibariyle. Evet.
Aslında ilk on günlük dönem beraberlikte de yeni kararlar alınacak bir dönemi de gösteriyor bize. Evlilik kararı olabilir mi? Tabii ki olabilir. E, ileriye dönük e, yapılması gereken e, bazı girişimlerle ilgili e, ortak kararlar alınacağını da göstermekte bize. Evet, bununla beraber Haziran ayı onu ile yirmisi arasındaki sürece baktığımızda ise burada bir anlaşma hali görüyoruz ama sırf beraberlikle ilgili bir anlaşma gibi düşünmeyin. Yani eşiniz veya partnerinizle evet anlaşma hali içerisinde olacaksınız ama Haziran boyunca öyle olacaksınız. Hatta Haziran boyunca ikili ilişkilerin gerçekten çok güzel gittiği gözüküyor sizinle ilgili. Fakat buradaki anlaşma hali ortak karar alma hali ve e, bazı oğlak arkadaşlarım bunu iş hayatlarında da yaşayacaklar. E, size verilecek yeni bir görevi e, kabul etme, veren kişiyle alan kişi arasında tam anlamıyla bir anlaşma hali söz konusu olabilir. Mevkisel yükseliş mi? Evet. E, ve bununla beraber e, aynı zamanda bu bir mülk edinme hali de olabilir. E, fakat e, burada tam anlamıyla aslında ortak olan tek şey alınan karar veya ortaklık veya anlaşma, bunların hepsinde güçleneceğiniz gözüküyor ve bunu çevrenize de yansıtacaksınız. Evet, e, beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise zaten Haziran'ın ilk yarısı sevgili oğlaklar için yeni beraberlik ihtimalinin bir hayli yüksek olduğu bir dönem. Eh biraz değil, yüksek gayet. Yeni bir beraberlik başlayabilir. E, ve bu aslında sizin istediğiniz, tercih edebileceğiniz bir beraberlik. Evet, şimdi e, Haziran ayının yirmisi ile otuzuna geçtiğimizde ise burada aslında şunu görüyoruz. Bir zafer, e, kişinin uzun dönemdir mücadele ettiği konularda artık sonuca gelmesi e, ve artık meyvelerini toplaması hali. Tabii ki bu iş hayatınızda veya eğitim hayatınızda meydana gelebilir. Ama burada önemli olan bir diğer şey ise rakiplerinizi alt etmek. Yani bunu gözlemleyeceksiniz ve sizinle kıyasıya uğraşan kişilerin artık çekildiğini gözlemleyeceksiniz. Tabii ki bu da derin bir nefes almak ve birazcık da başarıyla e, ilgili olarak kutlama evresine geçebilmek demek. Evet, geçelim artık kehanet kartlarına. Birinci kart, duygusal hayatla ilgili balayı kartı. Bu aslında güzel bir Haziran dönemi geçireceğinizi bize gösteriyor. Duygusal hayatta partnerinizle ve eşinizle vakit geçirme eğiliminde olacaksınız. Yalnız kalma eğiliminde olacaksınız. Eğer beraberliğinizle ilgili veya eş, eşinizle ilgili olarak, yani evliliğinizi ilgilendiren üçüncü şahıs etkileri varsa bunların ortadan kalkacağı bir Haziran dönemindesiniz diyebilirim. Bununla beraber tabii ki bazı arkadaşlarım tatil planı yapacaklar, gerçekleştirecekler, kısa tatiller söz konusu olabilir gibi gözüküyor.
Evet. Genel kehanet kartımız ise çiçek açmak kartı. Bu başlangıcı ifade eder. Kişi yeni bir başlangıç yapıyordur. Artık zorlu, sıkıntılı giden süreç bitmiş. E, yerini e, çok daha farklı, çok daha fresh bir süreç almıştır. Zaten biraz önce de özellikle yeni imkanlar, anlaşma hali e, ve bir zaferin kazanılması şeklinde tarotta yorumlamıştık ama burada da gözüken yeni başlangıç. Yani kişi bir mücadeleyi bitirip biraz dinlenip tekrar yeni bir mücadeleye atılacak olarak gözüküyor. Tabii ki bu basamak olarak yükselmek demek sizler için ama bunu yaparken sabrınız ara ara sınanacak. Buna dikkatli dikkat edin derim ve asla ne olursa olsun pes etmeyin çünkü doğru yolda olarak gözüküyorsunuz. Evet, gördüklerim bunlardı sevgili oğlaklar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İnşallah çok güzel bir Haziran ayı geçirirsiniz ve önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.